Hayatım ne oldu Allah aşkına? Niye hastaneye geldik ya? Bir şey de söylemiyorsun. Bir şey mi oldu ha?
Bir şeyim yok, merak etme.
Ee?
Sen az önce doğru bir şey söyledin bana. Geçmişimizi, acıları değil, geleceğimizi, umutlarımızı tutunmamız lazım.
Tamam. Tamam da sevgilim şimdi biz buraya niye geldik? Yani bak ben bunu merak ediyorum. Kontrolün mü vardı senin? Ne oldu? Sen söyledin mi bana kontrolünü ya? Söylemedin ki. Ya da sen söyledin ben mi unuttum?
Bir şey unutmadım, merak etme.
Öyle mi diyorsun?
Sakin ol. Sürpriz. Hep sen mi sürpriz yapacaksın bana? Gel hadi.
Bak ya ne bu gizemler, sürprizler şimdi Allah aşkına.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.